Abi ölme anısı. Ölmedim lan, buradayım halen. Daha ölmedik. Çok şükür. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar canım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere ben bir anı anlatacağım şimdi. <clears throat> Ee, ya var ya o kadar arkadaşlar, o kadar anım var ki. Yani bak ben Rockford, ben polis departmanında altı yıl çalıştım ya, hiç unutmam çıktığım zaman iş yerinden hani güle güle dedim, eyalet polisine geçtim ya. Çıktığım zaman hiç unutmam rapor var, rapor çık- bakmıştım. Ortalama on üç bin tane olay yerine gitmişim. Polisliğim altı yıl boyunca. on üç bin. Ve yazdığım rapor yazarı <laughs> biraz değişik. Şöyle iki, iki bin sekiz yüz müydü? iki bin sekiz yüz küsür polis raporu yazmışım. Yani büyük olaylar. Evet. Ötekilerine küçük raporlar yazıyoruz. Onları saymıyoruz. Bak. <clears throat> Bayram iki yüz yirmi üç ab- abone oldu. Teşekkürler Bayram. on üç bin ortalama olay yerine gitmişim. Tabii bu ne oluyor? Yani çok dandik küçük bir olay yeri de olabiliyor. Büyük yerler de olabiliyor. Demek de yani on üç bin tane olay yerine gitmişim. Sadece şehir polisliği yaptığımda. Ee, neyse şundan bahsediyorum ben. Ee, bir gün yine bir e, şey vardı. Neydi ya bu yerin ismi? Bir club'dı. Ee, sürekli çete üyelerin gittiği bir tane club vardı. Çünkü zaten çalıştığım, devreye gezdiğim yer hep çete, yani normal insanlar takılmıyor orada. Hep çete üyeleri. Hep sürekli çete. Gangster Disciples, e, Wackos, Get Money Team, e, Latin Kings, Satan Disciples. Bunlar e, gang isimleri, çete üyeleri isimleri. Tamam mı? E, bu, bu genelde buydu. Mesela Hispanikler var ya, Meksikalıların ki Latin Kings'di. Latin King var ya, Latin kralları. Büyük bir şey. Latin Kings güneydeydi ve kuzey genelde Gangster Disciples vardı. Ee, ve biraz daha böyle e, neydi doğuda şeydi, Satan, Satan yani şeytan Disciples'lar vardı. Onlar genelde beyazlardı. Neyse bu gittiğimiz yer e, genelde Gangster Disciples'ların gittiği yerdi. Her abicim her cuma cumartesi orası doluydu. Bir çatışma bir şey oluyordu falan filan. Ben bir gün devreye geziyorum. Genelde oraya gitmiyordum. Hani bazı yerlere polis girmez diyor ya millet. Mesela o öyle bir yerde. O, o caddeye girmiyordum. Sadece or- oradan anons geldiği zaman gidiyordum. Çünkü gittiğim zaman tek başıma yüz tane küsür çete üyesi. Hepsi silahlı olduğunu biliyorum. yüzde yüz biliyorum silahlı olduklarını. Anlıyor musunuz? Tek başıma gitmek biraz taktik olarak geri zekalılık oluyor.
Ondan sonra ben e, no, neyse arabamı normal sürüyorum. Hiç unutmam. Arabayı ana caddeden böyle sürüyorum. Bu club böyle bir yüz metre solda bir tane küçük bir cadde vardı. Caddeye dönüyorsun, yüz metre ileride soldaydı. Ben arabamı sürüyorum. Tam böyle geçerken bir baktım club'ın yani çıkma zamanı. Saat gece iki, herkes çıkıyor gidiyor. Genelde o zaman çatışma oluyordu. İnsanlar çıkarken hani alkollü ya. Dışarıda birbirlerini görüyorlar falan, çatışma oluyordu. Ya dışarıdayım arkadaşlar. Tam böyle geçiyorum, bir baktım iki tane güvenlik var. Onlarda da şey silahlı güvenlikler var ama bir bok kimse saygı duymuyor onlara. No, polis değil onlar. Bir baktım güvenlik bağırıyor. Dur dur diyor. Bir tane araba var. Motoru böyle devrini yükseltiyor. Görebiliyorsun. Ben ne yaptım şimdi, nasıl göstereyim ben size? Aslında ben size şöyle göstereyim. Bir saniye. Microsoft Paint. <laughs> Bu şekilde göstereceğim. Gaming. Böyle daha etkili olacak herhalde. <laughs> Şimdi arkadaşlar kulüp şurada. Ana cadde şurası. <laughs> Tamam mı? Şurası ana cadde. Şöyle. Neyse işte anlayın. Anla. <laughs> Kulüp tamamıyla şurada. Yani şurası bizim kulübümüz. Tamam mı? Burada arabalar var. Park etmiş. Anladın mı? Burada arabalar var. Burası da küçük cadde. Tamam mı? Kulübün önünde bir sürü insan var. Ee, nasıl yapalım? Nasıl yapalım bunu? Yani ee, şöyle bir şey mi yapalım? Birisi bir dakika bakayım mesaj. Aslında doğru ya. Google Maps ama Google Maps'e doğru doğru. Google Maps daha iyi olur. Bir dakika lan. Benden çok daha akıllı olan bir tane kişi bana Google Maps'ten yapar mısın dedi. Aslında Google Earth daha iyi değil mi ya? Haha. Evet. Vay be. Vay be, ne caddelerdi. Bir dakika bulmam gerekiyor. Hah. Neydi o şeyin ismi? Chestnut. İnelim aşağıya. Ee, Cedar.
Bulmam gerekiyor. Bir dakika. Şunu yapayım, daha kolay olacak herhalde bulmak. Wyman, Chestnut. Yok yok, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ha, Kent Street. Aha, Aragona Club buldum. Buldum lan, buldum. Şu. Bu çok. Bir çayımızı içelim. Çok güzel bir şey olacak bu. Arkadaşlar. Ulan var ya, kim bana dedi? Yani geri zekalı adamım ben ya. Bana kim dedi Google Earth aç diye? Onur var ya, bak mükemmel. İşte adam var ya. İşte moderatörüm bundan dolayı bu adam moderatör. Benden daha akıllı. Ben şu an çay içiyorum. Normalde kahve. Bir dakika. Şurada polis arabamı sürüyorum. Bir dakika lan, bir dakika. Aslında ben şey yapacağım. Screenshot. Paint. Boom. Şimdi yapalım bunu. Heh. Polis arabayı şuradan şöyle sürüyorum polis arabamı. Tamam mı? Şu şekilde polis arabayı sürüyorum işte. Neyse. Böyle sürüyorum. Tam şuradayken tam şuradayken bir baktım. Bak kulüp burası. Şöyle buraya güzelce ne? Burası bizim kulüp. Tam buradayken sola bir baktım. Zaten amacımız bu. Ya şuradaki, burada arabalar var ya, şu köşede dedim ya arabalar var. Yani araba işte, siktir ona ya. Geri alalım. İşte araba, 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 araba falan. Burada tam yolun ortasında bir tane araba var şöyle. Baktım bu güvenliği ezmeye çalışıyor. Güvenlik önde durmuş, dur falan, silahını falan doğrultmuş güvenliğe. Baktım güvenlik benim polis arabayı buradan gördüğü zaman bana direkt el freniyle işaret etti. Ben de duyabiliyorum güvenlik dur diyor. Bir baktım e, e, arabanın devriyesi falan yükseliyor. Adam gaza basıyor. Ben direkt hemen anons ettim. İşte kontrol dedim, ben buraya gidiyorum, burada bir olay var dedim. Bana ekipler gönderdim. Bak hiç olayı bilmememe rağmen ekip gönderdim. Çünkü burası hep çete üyeleri olduğu için. Ben gittim, bu araba burada ya. Polis arabamı şuraya park ettim. Tam böyle şöyle park ettim. Şurada bir boşluk var, görebiliyorsunuz değil mi? Neyse ben buradaydım abi. Ben arabamdan indim. Şu arabanın kapısına gittim. Direkt şoför kapısını açtım. Dedim ki ne yapıyorsun falan dedim. Bana böyle baktı. Arabadan in dedim. İnmedi. Baktım arabayı direkt geriye taktı. Ben onu bak yanındayım. Kapı açık. Tamam mı? Ben bunu bir yakaladım. Dedim geriye araba, bana, bana doğru çekmek için, kendime doğru çekmek için bir yakaladım bu çocuğu. Ulan bir gaza bastı arkadaşlar. Anlayabiliyor musunuz? Şimdi kapı açık ya. Kapı böyle açık. Ekrandan beni görebiliyorsunuz küçük de olsa. Kapı böyle biraz açık. Ben şoför şoförün yanındayım yani. Adamı tutmaya çalışıyorum. Kapı açık. Adam geriye gittiği zaman ne oluyor açık olan kapı? Beni kendisiyle götürüyor değil mi?
Öyle değil mi? Ulan ben başladım kapıya tutunmaya. Adam bir e, geriye attı ya. Ben kapıya tutunmaya başladım. Kapıya tutunurken bu adam bak geriye şu şekilde gitti. Yani gerçekten dünyada yiyecek yemeğimiz, içecek suyumuz varmış. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ok olarak çiziyorum. Gitti. Kapı açık ya. Tam böyle aradan geçti. Şu iki arabanın arasındaki arayı görebiliyor musunuz? Bak arayı görebiliyorsun değil mi? Yemin ederim kabiliyetle alakalı olmayan bir şey, yüzde yüz şans. Bak yüzde yüz şans. Ben ve bunu yapmamın tek sebebi öteki videolar falan izlemiştim. Bir de eğitimlerde bize araba hareket ederken tutunmayın arabaya. Yani bırakın diyorlardı sürekli. Çünkü adam kaçarken arabaya kaldığın zaman adam saatte yüz iki yüzde gittiği zaman işin bitti atlasam bile. Anlıyor musun? O benim aklıma falan gelmişti. Ben bir ara şans, yani dedim artık arabayı bırakayım dedim. Arkadaşlar arabanın kapısındayım şöyle. Tutunmuşum böyle kapısında. Bir bıraktım. Atladım arabadan araba hareket ederken. İşte yere falan düştüm. Şu iki arabanın ar- arasında bırakmışım. Bak bilerek yapmadım. Yemin ederim bilerek yapmadım. Şansa yaptım. Arkadaşlar arabanın arkasından şuradan atladım ya araba, yere düştüm ya. Şu arabanın açık olan kapısı var ya. Şuraya park eden bütün arabalara böyle şu şekilde bir çarptı. Kapı zaten geriye doğru açıldı. Kıvılcımlar mıvılcımlar. Bütün arabalara böyle çarpa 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 geldi bu caddeye ve şu şekilde olay yerinden kaçtı. Ben eğer o kapıda olsaydım beni bir böcek gibi ezecekti o arabaların arkasında. Kesinlikle ben yani yaşamam imkansız. Öyle düşünüyorum. Yani adam şansa bir de bak. Şimdi hani böyle bir şey yok. Şimdi size artistik gibi demeyeyim, yalan atmayayım burada. Böyle lan böyle arabanın arkasını gördüm, ara, araları gördüm, o arayı görür görmez atladım. Öyle bir şey yok. Onu söylesem kesinlikle yalan. Ben sadece tutunuyordum. Lan siktir lan ne yapacağım falan, bıraktım. Bırakmam sadece şansı o arada oldu. Bir saniye daha geç bıraksam e, şu arabanın arasında beni eziyor. Yani bilerek mi yapıyor yanlış fark önemli değil. Ben ezilip ölüyorum burada yüzde yüzdür. İşte ben yere düştüm, işte pantolon mantolon yırtıldı, kalktım. Yere kalkar kalkmaz arkasından koştum arabanın. Hani geri geri gidiyor ya. Plakasını alma amaçlı. Şuraya kadar ben koştum. Şurası. Şuraya kadar koştum. Tam bu buradan böyle geri çıkıyor ya. Ön plakasına bakıp plakasını hemen anons etmiştim. Ondan sonra hiç unutmam, ismi Cedric'ti. Soy ismini söylemeyeyim. Çocuğun ismini unutmam. Ondan sonra bunu e, o gün değil de birkaç gün sonra bizim e, dedektifler gidip yakalamıştı.
Evet. Yani gerçekten şansa kurtuldum. İşte bu benim bak e, profesyonel Photoshop'ta yaptığım e, anı hikayemin bir yüzde yüz canlandırması. <laughs> Yani bunu <laughs> alın duvara asın arkadaşlar. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir anımız, eğer yani yeni geldiyseniz çok şahane bir anımız vardı, onu anlattım. Siz neler düşünüyorsunuz bu anı hakkında arkadaşlar?